Efendim Haber Odası'nda değerli bir konuğumuz var. Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Ayhan Teltik. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için bize.
Ne demek efendim, görevimiz. Her zamanki gibi şıksınız. Siz bayağı bir şık giyiniyorsunuz. Ben takip ediyorum sizi.
Şimdi giyim konusunda ben çok özen göstermiyorum ama eşim sağ olsun.
O mu yardımcı oluyor?
Evet, giyim konusunda teşekkür ediyorum.
Vallahi seçimleri iyi bence. <laughs>
Buradan da eşime teşekkürlerimi <laughs> iletirseniz herhalde izliyordur.
Aile izliyor herhalde. Ona selam ve sevgilerimizi iletelim hanımefendiye ve diğer aile fertlerine.
Mutlaka izliyorlar, evet. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sayın Müdürüm, şimdi hafta sonu L G S var. Onu soracağız ama şimdi soyadınız çok ilginç. Teltik. Teltik ne demek?
Teltik sözlük anlamı olarak zor iş anlamında, dolaşık karışık anlamında zor iş, evet.
Zor iş. O ilk defa duyduk.
Genelde tetikle karıştırılıyor ama
Evet, biz de önce zaman zaman arkadaşlar bazen yanlış yazıyorlar. Ayhan Tetik diye ilk başta zorlandık. Teltik.
tetik yazılır, çeltik yazılır, teltik, telkik yazılır. Yani onlarda soru, sorun yaşıyoruz yani çok sorun yaşıyoruz.
Hep karışır böyle. <laughs> Zor iş deme ama zor sorular sormayacağız.
İnşallah. Bu benim özellikle şunu belirteyim.
Efendim şimdi buyurun efendim.
İlk canlı yayınım olacak.
İlk canlı yayınınız.
Sürçülisan edersek şimdiden seyircilerimizden özür diliyorum.
Estağfurullah efendim.
Ee, yayın heyecanına bağışlasınlar bizi.
Estağfurullah. Siz matematik öğretmeniydiniz değil mi?
Ee, evet, branşım matematik. Gazi Üniversitesi Matematik Öğretmenliği bölümünden başladım.
Matematik. Yani zor bir bölüm esasında, o yüzden yani matematik çözüyorsanız burada da sorun yok.
İnşallah sizin sayenizde olacak.
Estağfurullah. Efendim şimdi hafta sonu L G S var. Ee, ilk olarak onu soralım. Yani bizim birçok tanıdığımız da L G S'ye girecek. Buradan öğrencilere, velilere hangi mesajları vermek istersiniz? Bir de burada öğrenciler nelere dikkat etsin? Sınavdan önce ne yapsınlar değerli hocam?
Şimdi liselere giriş sınavı adı altında bu e, sınavımız.
L G S.
Evet.
Evet.
Yaklaşık üç yüz altmış okulumuzda bu sınav uygulanacak. yirmi iki bin öğrencimiz e, bu sınava girecek şu anda. E, hepsi heyecanlılar. Yapacaklarını zaten yaptılar. Yani çalışması gereken, bu, bu yolda baş koyan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, yavrularımız emeklerini verdiler.
Bayağı bir de çalıştılar çocuk.
E, bu sınavımız iki bölümden oluşan bir sınav. Birinci bölümümüz sözel alandaki derslerin yapıldığı sınav. E, saat dokuz otuzda başlıyor. İkinci bölümümüzün sınavı ise sayısal alandaki derslerin verildiği bir sınav. E, o da on bir otuzda başlıyor. E, sınavımızı öğrencilerimize tavsiyemiz sınavımızdan yarım saat önce okullarına gitsinler mutlaka.
Gitsinler.
Çünkü trafik sorunu Kayserimizde e, maalesef bunu öngöremiyorlar. on beş dakikadan sonra gelen, e, geç gelen öğrencilerimiz sınava alınmayacaklar. O yüzden e, bunun tedbirini e, özellikle velilerimiz yani alması gerekiyor.
Tam dokuz buçukta mı başlıyordu değerli?
dokuz buçukta başlayacak. Kendi okullarında girecekler.
O güzel bir şey kendi okullarına girmesi.
Evet. Kendi okullarında gireceği için e, biraz daha rahatlık var.
Rahat girerler.
Biz e, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz özellikle e, hazırız. Salonlarımız hazır. Kitaplarımız Ankara'dan yola çıktı.
E, şu anda depolarımıza gelmek üzere. Zannedersem Cuma günü elimize ulaşacak.
Ulaşacak.
Onları biz e, güvenli ortamda saklayacağız. Kazasız belasız öğrencilerimize inşallah sınavlarımızı yapacağız diye düşünüyoruz.
Şimdi yarım saat önceden gelsinler diyorsunuz. İşte dokuz buçukta başlayacaksa en geç orada dokuzda olsunlar.
dokuzda. Evet.
Trafik filan aman dikkat etsinler.
Evet.
Değerli hocam, Sayın Müdürüm on beş dakika geç gelirse alınmıyor.
on beş dakikadan sonra geç gelen öğrenciyi maalesef sınava alamıyoruz. Buna dikkat etmelerini özellikle.
Yanlarında kalemi filan hepsi.
E, silgi ve kalemlerini kendileri getirecekler. E, Ö S Y M sınavlarında olduğu gibi biz, biz vermiyoruz.
Aynen onlara dikkat et.
E, kendileri yanlarında getirecekler. Öğrenci üç yanlış bir doğruyu götürüyor sınavlarımızda. E, öğrencilerimize tavsiyem özellikle e, normal rutin yaşantılarını değiştirmesinler.
Bu özellikle son günleri mesela son günde mi çalışsınlar mı yoksa biraz geçsinler mi hocam, ne diyeceksiniz?
Rutin e, hayatlarını hiç değiştirmesinler istiyorum ben.
Hiç değiştirmesinler.
Evet, hiç değiştirmesinler. E, yani kendilerine eksik gördükleri küçük e, böyle yerler varsa onlara bakabilirler. Zaten olan oldu. Son bir iki deneme yapmak istiyorlarsa bunları çöze, çözebilirler.
Onu yapsınlar diyorsunuz.
Yani sınava çok kaygılı girmelerine gerek kalmıyor. E, girmesinler. Ve sınavı da e, böyle ciddiyetini bozacak şekilde de rahat olmasın öğrencilerimiz.
Yani ortası.
Yani evet, orta yolu bulacaklarına inanıyorum ben öğrencilerimizin.
Peki değerli hocam, şimdi sınav yapıldı.
Evet.
Sınav sonuçları da e, açıklandı. Veliler nasıl bir e, tavır takınmalı? E, buradan e, velilere neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle e, velilerimize benim tavsiyem, söylemek istediğim şey, bunlar çocuk. Henüz on dört on beş yaşında öğrenciler ve hayatlarının e, bundan sonraki kalan kısmını şekillendirecek bir sınava giriyorlar.
Yaşında.
Ciddi bir sınav aslında. Ama sonucu itibariyle e, velilerimizin tepkisi onların sonraki yaşamını, hayatını çok etkileyeceğine inanıyorum. E, yani ölçülü davransınlar. İşte çok büyük başarıysa bu çocuğu çok fazla övmeye gerek yok.
Gerek yok diyorsunuz.
Yani e, neticede altı dersten sorulan bir soru var. Ve bu sorular e, ezber niteliğinde değil. E, bilgi evet önemli ama okuduğunu yorumlama.
Yorumlasın diyorsunuz.
E, bunlarla ilgili bir sorular. Yani başarısız olduysa çocuğumuzu yani aşırı tepki göstererek bunun psikolojisini daha fazla bozmanın alemi yok.
Orada dikkat etsinler diyorsunuz değerli.
Yani hayatın çok büyük dönüm noktası değil yani bu okullar, bu sınav.
Evet. Bu söylediğiniz
Ama velilerimiz maalesef buna işte ölüm kalım meselesi gibi bakıyorlar.
Mesih gibi bakıyorlar.
Bu öğrencilerimizi yarış atı gibi illa fen lisesi olsun, illa şu fen lisesi olsun diye e, çok büyük yükleniyorlar. E, çocuklarımızın, yavrularımızın e, buradaki e, streslerini onlar anlayamıyorlar. Onlar çok büyük stres yüklüler, ellerinden geleni yaptılar. Bu işe baş koyan öğrencilerimiz yapıyorlar. Velilerimiz onlara güvensinler. Sınav sonucunda da ölçülü davranırlarsa onların çocuk olduğunu, yani daha küçük on dört on beş yaşında öğrenci olduğunu unutmasınlar.
Güvensinler diyorsun.
Yani başarı sadece akademik başarı olmadığını bilsinler. Birçok öğrencimiz spor alanında başka yetenekleri var, müzik alanında yetenekleri var. Yani bizim memleketimizde her türlü insana ihtiyacımız var. Yani illa e, güzel bir meslek e, olan doktorluk değil ya. Değil mi?
Doğru, başka şeyler de olabilir.
Mühendislik var, bunlar var.
Peki hemen şunu sorayım Sayın Müdürüm. Şimdi mütevazi bir puan aldı ya da kendi kararını alternatif okullara yönelmek istiyor bu çocuklar.
Evet.
Şimdi özellikle mesleki ve teknik okullar da var. Nasıl, hangi seçenekler mevcut? Biraz da lütfen onu konuşursak çok iyi olur.
Şimdi bizim aslında öğrencilerimizin her türlü öğrencimize yönelik okullarımız var. Bir işte en yüksek puan alan öğrencimiz fen lisesine gidiyor, o şekilde tercih yapıyor. Ama onun bir altında Anadolu liselerimiz var, e, mesleki eğitim merkezlerimiz var, spor lisemiz var, güzel sanatlar lisemiz var.
Evet.
E, velisi çiftçi olan, çok akademik işte üniversiteyi düşünmeyen ama bu alanda işte verimli iş yapmak isteyen onlara yönelik tarım lisemiz var. Bunları çok velilerimiz bilmiyor ama Tarım Lisesi, evet, Sarı Bünyan'da Tarım Lisemiz var.
Aa, ben tarım lisesi önemli. Bünyan'da.
Yani kırk dokuz öğrencimizle biz e, orada eğitim öğretim veriyoruz. Çok tanınmadı ama biz öğrenci sayısını artırmaya çabalıyoruz orayı.
Vallahi ben de bilmiyordum, açık söyleyeyim.
E, gerçekten hani bilinmiyor. Bunların reklamını yapacağız inşallah. Sayenizde bunları duyuracağız.
Vallahi biz de yarın Bünyan'dayız. Olmazsa orada belediye başkanı sorar. Tarım lisesi önemli. Ya bu gibi yerlere gidebilirler diyorsunuz.
Evet.
Mesleki teknik.
Evet, bu gibi yerlere gidebilirler. Yani meslek liselerimiz var. Ee, özellikle ben eğitimde feda edilecek tek bir yavrumuz yoktur diyoruz. Atatürk'ümüzün sözü bu.
Ya müzik okulları da olabilir, farklı şeyler de olabilir.
Ee, evet. Şimdi öğrencilerimizin yeteneklerini hep akademik başarıyla biz ölçüyoruz.
Ölçüyoruz.
Ama spor alanda yeteneği varsa gerçekten e, Türkiye'nin geleceğine e, gurur duyacağı insan olacağı, olabilecek bir insanı biz akademik başarıya zorlayarak, spor lisesine yönlendirme yapmayarak <laughs> böyle bir hata yapıyoruz maalesef.
Halbuki spor liseleri mesela, değil mi?
Ee, hep hep biz veliler olarak e, kendi istediğimiz mesleği öğrencinin seçmesini istiyoruz maalesef.
Ona geleceğiz.
Onların ilgi ve yeteneklerini belirleyelim. E, ve her alanda bizim okullarımız var. E, özellikle bizim ben burada şeyden bahsetmek istiyorum.
Lütfen buyurun efendim.
Mesleki teknik eğitim.
Bu son derece önemli.
Mesleki eğitim merkezlerimiz var. Bu bakanlığımızın son günlerde yaptığı bir e, proje. Özellikle Almanya'da bu proje uygulanıyor. Hani e, eski Almanya'dan gelen kişileri gördüyseniz konuştuğunuz zaman ne okuyorsun dediği zaman meslek okuyorum diyorlar.
Meslek, evet doğru söylüyorsunuz.
Şimdi bu bizde de başladı. Bakanlığımız bu sene mesleki eğitim merkezlerimizi açtı. Mesleki eğitim merkezlerimizin tanıtımı çok güzel yapılamadı belki ama e, öğrenci sayımızı biz yüzde yüz oranda artırdık. Bu mesleki eğitim merkezi nedir diye sorarsak, Öğrenci sekizinci sınıfı bitirip dokuza geçtiği zaman e, diyelim ki berberde çalışan bir çırak.
Doğru.
Mesleki eğitim merkezimize gidiyor, kayıt yaptırıyor. Devletimiz bu öğrenciyi bir gün okulda tutuyor, altı gün iş yerinde.
Bir gün okulda altı gün iş yerinde. Çok ilginç.
altı gün iş yerinde. Yani kendi mesleğini işinin başında öğreniyor çocuğumuz.
Uyguluyor.
Ee, burada da e, devlet başka neyi üstleniyor? Bu öğrencinin sigortasını üstleniyor. Üstüne üstlük e, asgari ücretin dörtte bir oranda da maaşını ödüyor. Yani bir öğrencimiz dokuzuncu sınıftayken e, ailesine katkıda bulunuyor. Kendi cep harçlığını kazanıyor ve mesleğini öğreniyor. Eğer ilgi alanı varsa. Bu alanda biz öğrenci sayımızı iki katına çıkardık. İnşallah bundan sonra da öğrencilerimizi bu alanda yönlendireceğiz.
Ya, mesleki ve teknik okullarda yönlendirebilir diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam şimdi bu, şu TÜBİTAK'a ben e, çok önemli bir prestijli alanlardan biri de TÜBİTAK. E, şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Kayseri'de bu alanda ne durumda? Yani siz de sizce istenen bir başarıyı bir sağlayabildik mi TÜBİTAK alanında?
Şimdi TÜBİTAK geçmiş dönemlere baktığımızda Kayseri bu sene özellikle büyük bir atılım sağladı. Nasıl dersen, şimdi ben bu haftaki gelen programlarıma baktığım zaman işte Şahmelik Ortaokulu'nun TÜBİTAK projesi tanıtım programı, işte yani ummadığınız yerde <laughs> en küçük ortaokulumuzdaki öğrencilerin TÜBİTAK tanıtım toplantı e, tanıtımları var.
Programı.
Ben bunlara katılıyorum. Gerçekten Kayserimiz özellikle bu sene e, bu alanda büyük başarı sağladı. TÜBİTAK e, başvurularda Türkiye birincisi olduk. Yani TÜBİTAK projelerinde, başvurularda, ortaokul ve liselerde biz Türkiye birincisi olduk.
Başvurularda Türkiye birincisi. Çok önemli bir başarı.
Yani bu evet duyulmadı ama biz birinci olduk. Üstüne üstlük bölge düzeyinde yapılan sınavlarda en fazla daveti bizim öğrencilerimiz aldılar ve on tane birinciliğin beşini Kayserimiz kazandı. Ben özellikle birisine Sivas'a programa katıldım. Hem öğrencilerimizi desteklemek hem o heyecanlarına ortak olmak için Sivas'a gittim. Ödül törenine katıldık. Liseler arasındaki ödül töreni de Kayserimizde yapıldı. Çok güzel bir ödül töreniydi. İzlemişsinizdir.
Evet, evet.
Yani bilim alanında da artık Kayserimiz öğrencilerimizin gözünü açtı diyelim. Bu işin tadına varmaya başladılar. Şimdi bu öğrencilerimiz e, ulusal bazda yarışmak için, Türkiye birinciliği için yarışa gittiler. E, birkaç öğrencimiz var. Amerika'ya gidecekler, Türkiye'yi temsil edecekler bilim alanında.
Harika.
Yani artık bizim e, hedeflerimizi büyütüyoruz.
Bu başvuru alanında Türkiye birincisi olması çok önemli efendim.
Evet. Yani başvuru, özellikle bilim sanat merkezimiz var Çetinşen.
Evet.
Eminoğlu Anadolu Lisesi var.
Bakın normal bir Anadolu Lisesi ama başvuru sayısına baktığınız zaman Türkiye'de sıralamaya girdiler bunlar. Yani bu alanda emeği geçen öğretmenlerimizi gerçekten kutluyorum. Ee, bunlar öğrencilerimiz bu hazzı aldılar artık. Gözlerini açtılar. <laughs> İnşallah e, bilim adamı olma yolunda bunlar adımını attılar.
Vallahi.
Eğer o projeler birlikte gidip bir gün e, izleyelim. E, yani aklınıza gelmeyecek alanlarda bu öğrencilerin e, projeleri var.
Vallahi bir gün gidelim, yeni Aziz Sancarları bir görelim şöyle.
E, evet, yeni Aziz Sancarlarımız çıkıyor diyelim. Kayserimize kazandıracağız diyelim. Biz e, İl Milli Eğitim Müdürü olarak ben geldiğim günden beri beş aylık yaklaşık burada e, görev yapıyorum. Onurla, gururla görev yapıyorum. E, bu projeleri gördüğüm zaman umutla bakıyorum. Bir sene sonra çok daha güzel olacak diyorum. Çünkü öğrencilerimiz beşinci sınıfta ve çok güzel projeler yapmış. Hırslanıyorlar. Ben kabul edilmedim bu sene, seneye ben alacağım bu ödülü.
Harika ama tabii size önemli destek veriyorsunuz İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak.
Evet. Yani gideceğiz.
Bu da önemli.
Öğrencilerimiz çağırıyorsa biz yanlarında olacağız.
Gidecek.
<laughs> Evet, mutlaka gideceğiz.
<laughs> Bir de Sayın Müdürüm, son dönemlerde Kayseri'de müthiş bir kütüphane atağı var. Hem İl Milli Eğitim Müdürlüğü, kamu hem belediyeler. Şimdi bir kitap toplama, kütüphane açma kampanyası da var. Biraz o konuda bilgilendirseniz.
Evet. Şimdi bakanlığımızın büyük bir projesi var. Kütüphanesiz okul kalmayacak projesi. Bu kapsamda şimdi Aralık ayında başlamış bir proje bu. Şimdi bu çok büyük bir proje aslında. İki ay gibi bir sürede biz sekiz yüz otuz okulumuza kütüphane kazandırdık. Yani bu kolay bir şey değil. sekiz yüz otuzu saymak bile <laughs> belli bir zaman alacakken biz kendi meslek liselerimizde, mobilya bölümlerimizde bu okulların ölçülerinin alınıp sekiz yüz otuz beş okulumuza kütüphane kazandırdık. Bu yeter mi? Yetmez. Sadece kütüphane yaptık. Bakanlığımız kitap sayılarını açıkladı.
Evet.
Kayseri'de bugüne kadar kütüphanelerde bulunan kitap sayılarının sisteme girildiğinde altı yüz bin kitabın olduğu tespit edildi. Şimdi biz dedik ki kitapsız kütüphane olmaz. Bir kampanya başlattık.
O da kampanya yaptınız.
Evet, kampanyayı biz de yaptık. Kampanyamız şöyle başlıyor. Bir Ar Ge birimimiz yaptı. Her öğrenci kendi seviyesine uygun sevdiği bir kitap okudu. Yani sıfır kitap istemiyoruz kimseden. Gitsin parasını versin.
Okuduğu kitapları.
Okuduğu kitabı evinde bulunan kütüphanesinde okuduğu sevdiği bir kitabı ilk sayfasına not yazarak ben şu tarihte e, bu kitabı okudum, bu kitap hakkında düşüncesi ve okul kütüphanesine hediye ettim şeklinde yıllar sonra bu öğrencinin işte kayıtlara girecek o.
Evet.
Gelip ben okula bir kitap hediye etmiştim, bu nerede bir bakayım demesi.
Güzel bir anı.
Evet, hem bunu teşvik etmek hem de kitap sayımızı artırmak için e, ne kadar kitap toplamış olabilir sizce?
Ya e, vallahi bir tahmin yapsam yanılırım ama ba- bayağı var mı?
altı yüz bin kitap da biz topladık.
altı yüz bin.
Evet. Yani bugüne kadar olan kitap kadar biz kitap bağışı aldık oraya.
Kayseri'den altı yüz bin kitap.
Evet. Şu anda bir milyon iki yüz bin kitap sayısına ulaştık.
Çok iyi vallahi.
Bizim hedefimiz sene sonunda bir milyon sekiz yüz bin.
Bunlar o bölgedeki okula mı yoksa Ar-Ge birimine mi getiriyorlar o kitapları? Nereye?
Hayır, kendi okuluna. Herkes kendi okuluna.
Ha, kendi okuluna getiriyor.
Her öğrenci kendi okuluna.
Kendi okuluna getirecek.
Kendi okuluna not düşüp yazıp ben kendi okuluma şu kitabı bağışladım.
Oraya getiriyor.
Evet, o okulun öğretmenleri, idarecileri evlerinde bulunan, kütüphanesinde bulunan okuduğu kitabı oraya hediye ettiği zaman e, böyle bir kampanya başlattık.
Kitapları getirecek.
Tuttu da yani insanlarımız e, yardımcı oldular.
Kitap sayısı inanılmaz.
Ama hedef bin sekiz yüz, bir milyon sekiz yüz bin.
bir milyon sekiz yüz bin.
Buradan da duyuruyoruz İnşallah <laughs> vatandaşlarımız Kayserili sever, Kayserili hayır yapmayı seviyor.
İnşallah olur.
Gerçekten Kayserimize yeter ki inansın. Her konuda destek veriyorlar. Bu konuda altı yüz bin kitap çok kolay bir miktar değildi. Yapıldı. altı yüz bin daha yaparlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi son dönemde e, bu kültür sanat faaliyetleri baktığımız zaman siz Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü olarak bayağı güzel yapıyorsunuz. Hatta biz geçen Talas Belediyesi'yle beraber bir türkü yarışması yaptınız. Biz de T V Kayseri olarak canlı verdik. Ben e, o çocukları gördükçe gerçekten gözlerim doldu, gurur duydum.
Evet.
Siz de oradaydınız. Hatta ne güzel öyle tanıtımlar yapmışsınız çocuklara böyle. Hepsi havalı havalı böyle.
Evet.
O kadar mutlu olduk ki. Geçen de Türk sanat müziği vardı galiba. Türk halk müziği. Böyle bölüm bölüm yapıyorsunuz.
Evet.
Bu kültür sanat etkinlikleri nasıl nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bir sene önce biz pandemiyi yaşadık biliyorsunuz. Hep hazırlıksız yakalandık, evlerimize kapandık.
Evet.
İşte hiçbir sosyal etkinlik yapamadık. Yani bu bizim içimizde bir artık ukde mi kaldı? Öğretmenlerimiz e, bu sene e, özellikle pandemi süreci atlatıldıktan sonra birinci dönem değil de ikinci dönem bu e, sosyal kültürel e, etkinliklere öğretmenlerimiz tabii gönüllü olması lazım bunların. Canı gönülden destek verdiler. Yani şu anda yetişemiyoruz. Programlara yetişemiyoruz. O kadar güzel program yapıyorlar ki e, akşamı biz sekiz buçukta başlıyoruz. Çok yoğun bir mesaimiz var. İnanın akşam altı, yedi, sekiz nasıl oldu bilmiyoruz. Saat sekizde bir davetiyemiz geliyor. Öğretmen korosu falanca okulda. Yani gidelim mi gitmeyelim mi düşünüyoruz ama öğretmenimiz emek vermiş. Gidiyoruz oraya. Akşam yemeği de yememiş oluyoruz bu sayede. <laughs> Yoğunluktan dolayı.
Biraz ondan öyle fitsiniz. Tamam.
Şimdi programa katılınca gece on bir buçuğa kadar keyifle bütün yorgunluğumuz alınıyor. O kadar güzel program yapıyor. Arkadaşlarımızı kutluyorum. Öğretmen arkadaşlarımızı kutluyorum. Özellikle Ar-Ge birimimizle Talas Belediyesi'nin ortaklaşa yapmış olduğu, sizin de canlı yayınladığınız o programı izledik.
Evet.
Başından sonuna arkadaşlarımız çok büyük emek verdiler. Talas Belediye, Talas Belediye'miz teşekkür ediyoruz.
İnanılmaz.
Orhan Hakalmaz'ın gelmesini, jüri üyesi olarak katılmasını bizlere sağladı. O yüzden oraya da çok çok teşekkür ediyoruz. Biz E, programın organizasyonunu bir Ar-Ge birimimiz yaptı. Gerçekten bence mükemmeldi.
Ben gerçekten çok mutlu oldum. Çocukların böyle değişik alanlarda çekmişler. Bir de hep arkadaşları geldi orada, desteklediler, aileler.
Değil mi? Evet. iki bin kişiyi geçkin e, izleyici vardı.
Son dönemlerde izlediğim en güzel organizasyondu.
Değil mi? Hiç yorulmadık değil mi?
Teşekkür ediyorum size.
Yani izledik.
Harikaydı.
Kaçıranlar çok şey kaçırdı diye düşünüyorum.
Harikaydı. Harikaydı.
Emeğe geçen arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Talas Belediye Başkanıma da buradan selamlarımı ilet-, iletiyoruz.
Mustafa Başkan zaten bu tür şeylere çok destek olan bir başkan.
Ee, Mustafa Başkanım, özellikle Orhan Hakalmaz'ın programında dört şarkısı vardı sadece.
Evet. Biraz
Yani dört türkü söyleyip işi bitirecekti. Programımızın planımız, her şeyimiz ona göre yapılmıştı ama o coşkulu seyircileri görünce, <laughs> o ortamı yakalayınca gerçekten on bir buçuğa kadar zevk, zevkle dinledik.
öyleydi. Görünce <laughs> ya kültür sanat faaliyetleri çok iyi gidiyor. Tebrik ediyoruz. Sayın Müdürüm, bir de sporda son dönemlerde sanırım gençlik ve sporla da ortaklaşa mı çalışıyorsunuz?
Evet. Evet.
Ya çok acayip dereceler geliyor. İşte Türkiye birincisi olimpiyat okullarında, hatta geçen sene de konuştuk.
Olimpiyat şampiyonluğumuz var.
Olimpiyat şampiyonluğu, ya şampiyonluklar var.
Olimpiyatta ikincilikler var. Yüzmede e, şampiyonluklarımız var.
Basketbolda sekiz Fener'e yükseldi. Bakıyorsunuz yedisi özel kolej. Türkiye'nin önde gelen kolejleri bizden Bünyan.
Evet.
Vallahi inan çok gurur duydum Sayın Hocam.
Bizden Bünyan. Şimdi özel, özellikle şimdi spor alanında da gerçekten anlattığınız gibi yani beklemediğimiz demeyelim de artık meyvelerini almaya başladığımız dönem diyelim.
Nasıl gidiyor spor faaliyeti? Müthiş gidiyor. Müthiş gidiyor.
Yani bu öğrencilerimiz düşünün olimpiyatta birinci oluyor, geliyor.
Ya hak inanılmaz.
Yani özellikle ben Bünyan'daki basketbol takımımızla ilgili bir, birkaç kelime etmek istiyorum. Bu insanların ismini anmazsak
Ve sizi de ben takdir ettim. Kırşehir'deki yarı finale bizzat gittiniz. Yani herkes gitmez buna.
gideceğiz. Söz verdik, gideceğiz.
Yani şimdi hakkınızı vermek lazım burada.
Evet. Şimdi biz e, takımımızı nerede keşfettik? Burada e, ya, maçlarımız var.
Kadir Has'taki maçlarda mı?
E, işte Bünyan Belediye Başkanımız, Bünyanlı seyircilerimiz var. E, T E D Koleji ile oynuyorlar.
Evet.
Şimdi ben İl Milli Eğitim Müdürü olarak e, maçı izliyoruz ama e, iki takım da bizim takım.
Doğru.
Şimdi yanında oturduğum Sayın Başkanım e, me- mecbur taraf tutuyor, kendi tarafı, çünkü Bünyan takımımızı tutuyor.
E işte o. E,
Ben de iki tarafı da mecbur orta bakmak zorundayım. Baş, e, şimdi her iki tarafta basket attıkça ben alkışlıyoruz. E, ortam onu gerektiriyor çünkü öyle yapmamız gerekiyor.
ya orada o şey var.
İki takım da bizim.
Doğru, doğru.
Bünyanımız başarılı oldu. Kayserimizin şampiyonu oldu.
Şampiyon oldu.
Şehit Cennet Yiğit Ortaokulu diyelim.
Ortaokulu.
E, Kayserimizin şampiyonu oldu. Kendilerini kutluyoruz orada bize e, sevindik ama asıl sevincimiz nerede oldu?
Kırşehir'de mi?
Evet.
Yok. Oraya, oraya gittiniz yarı final.
Sivas'a, Sivas'a gittik.
Bir Sivas'ta var.
Sivas'a da Sivas'a gittik. Sivas'ta da e, birincilikle çıktılar. Ondan sonra Kırşehir'de yarı finallere kaldılar.
Kaldılar.
E, orada gerçekten güçlü takımlar vardı.
Özellikle ben hocalarımızın ismini söyleyeceğim buradan.
Lütfen buyurun, okuyun isterseniz.
Erkeklerde diyorum Bünyan Şehit Cennet Yiğit Ortaokulu takımı. <clears throat> Ömer Demir.
Ömer Hoca'ya buradan takdir ediyoruz. Yarın da onunla buluşacağız.
Takdir ediyoruz. Ee, soyunma odalarına gittim. Bir, e, Fatih Terim'i gördüm orada. <laughs> O çocukları motive etmesi. E, devre arasında özellikle. Çocuklar daha bir farklı çıkıyorlar maça. Gerçekten e, Ömer hocamızı tebrik ediyoruz. Okul müdürümüz Safet Bey'i tebrik ediyoruz. Burada e, özellikle Sema Yazar var. Ana ortaokulu. O okulumuzun da kız basketbol takımı aynı başarıyı yakaladı ama finallere kalamadılar.
Evet. Takım kalamadı.
Kırşehir'de onların da maçı vardı. Ben o gün Ankara'daydım. E, ben bu takımımıza, her iki takımımıza da söz vermiştim. O maçlara giderseniz e, maçınıza geleceğim diye. E, İnşallah orada da Ankara'dan dönerken tam saatlere denk getirdik. Maçın başlama saatinde soyunma odasına, gerek soyunma odasına, gerek maç süresince seyircilerimize hep birlikte izledik zevkle ve birincilikle çıktılar. İnşallah Türkiye şampiyonu olacaklar diye düşünüyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Rabbim yollarını açık etsin.
Özellikle basketbolda bu büyük başarı, yani büyük başarı. Ama diğer alanlarda da mesela geçen görme engelli bir çocuğumuz var. Ee, şeyde okuyor.
Evet.
İnanılmaz dereceler aldı çocuk.
Evet. Evet. Yani bir ayılma var. Bizim Gençlik İl Spor Müdürlüğümüzle aramızda çok güzel bir uyum yakaladık.
Çok güzel bir uyum var anladığım kadarıyla.
Yani bizim hiçbir isteğimize yok demediler. Özellikle Ali İhsan Kabakçı Beyefendi'ye buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
Gençlik Spor İl Müdürümüz.
O da iyi çalışıyor Ali İhsan Bey.
Yani işte ne diyoruz? Bünyan takımımızın işte ulaşım sıkıntısı var. Derhal diyor. Şurada bir programımız var derhal. Yani bütün imkanlarını bizim çocuklarımıza seferber ettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. E, hakkını helal etsin bize. <laughs> Çok yorduk Ali İhsan Kabakçı'yı ama sonuç alıyoruz. Onlar da bu e, başarılar gördükçe e, yorgunluk unutuyoruz.
Harika. Şimdi yaz tatilde geliyor Sayın Müdürüm.
Evet.
Ee, okullar kapanacak, son sınavlar yapıldı, öğretmen ve öğrenciler tatile girecek. Bir yaz mesajınız var mı?
Evet. Yaz mesajı şöyle diyeyim ben. E, bu dönem zor geçti. Geçen senenin pandemiden dolayı öğrencilerimizin kayıpları vardı.
Ya bu dönem nasıl geçti diyelim daha doğrusu.
Bir, birinci dönemimiz e, öğrencilerimiz uyum sorunları yaşadılar. Öğretmenlerimiz gerçekten e, öğrencilerimizi ortama uydurmak için büyük gayret sarf ettiler. Kendilerini buradan kutluyorum. Öğretmenlerimiz büyük özveriyle birinci dönemi atlattık. Çocukların uyumunu sağladık. İkinci dönemde böyle yani çok hızlı geçti diyebiliriz. E, niye? E, sosyal etkinlikler çok fazlaydı.
Evet.
E, sportif etkinlikler çok fazlaydı. İnanın nasıl geçti o dört beş aylık süre ben bilmedim. Çok hızlı geçti. Ee, öğretmenlerimize burada biz çok çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle yaz tatili geliyor. Bütün notları almalar bitti. Son sınavlar yapıldı.
Biraz rahatladı çocuklar yani.
Ee, bu çocuklar rahatladılar. Tatili hem öğrencilerimiz, yavrularımız hak ettiler, hem de öğretmenlerimiz hak ettiler.
E, kendilerine işte yaz tatilinde özellikle öğrencilerimize bol bol oynasınlar, <laughs> eğlensinler, gezsinler, kitap okusunlar, muhakemesini yapsınlar bir yılın. Ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü e, bazı öğrencilerimiz artık on ikinci sınıfı bitiriyor.
Doğru.
E, üniversite hayatları başlayacak veya iş hayatına girecekler. Hepsinin yolları, bahtları açık olsun diyorum. E, ara sınıflarımızda olan öğrencilerimiz de seneye biz e, hazırlıklarımızı yapmış olarak onlar da sağlıklı, mutlu bir şekilde okulumuza geri bekliyoruz. E, güzel bir tatil diliyorum hepsine.
İnşallah. Bu arada hayırsever desteği değil mi? Harika yani Kayseri'de. Zaman görüyoruz, protokol imzalıyorsunuz.
Müthiş. Halen bekleyen birçok protokolümüz var. İnşallah daha da hızlandıracağız. Yeni valimiz de burada, hoş geldiniz diyorum kendilerine yayından.
Gökmen Bey, evet.
Hızlandı işlerimiz, hayırseverimiz var. Kayseri'de yani neyde ihtiyaç duyarsak bir hayırsever çıkıyor.
Çıkıyor.
<laughs> Nerede tıkanırsak bir hayırsever çıkıyor.
Harika, eğitime destek oluyorlar.
Yeşilhisar için burada bir konuşmak istiyorum. Özellikle ilk defa bir hayırseverimiz Yeşilhisar'da anaokulu yaptı.
Tabii, ne demek?
Bu Sayın Valimiz de ilk imzası oldu.
Süper.
Ee, İnşallah Yeşilhisar'ımızda da bu hayırseverlerimizin ilgisini bekliyoruz.
Teşekkür ederiz o hayırsevere de. Sona geldik. Ee, başka eklemek istediğiniz yoksa ben yeniden e, L G S ile ilgili buradan öğrenci velilere son mesajınızı yeniden e, almak istiyorum Sayın Müdürüm.
Evet.
E, hafta sonu girecek çocuklar, onlara son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet. Yani hepsine başarılar diliyorum. Sınav e, son sınav olmadığını bilsinler. <laughs> Daha çok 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 sınavlara girecekler.
O önemli yani.
Alternatifiniz çok fazla. E, o yüzden hepsine başarılar diliyorum. Emeklerinin karşılıklarını inşallah alırlar. Velilerimiz de onları sevsinler. Onlar bizim yavrularımız.
Onlar da büyük, doğru. Büyük görev düşüyor.
Ölçülü olsunlar. Hepsine başarılar diliyorum efendim.
Umarım başarılı olurlar. Efendim çok teşekkür ederiz. Çok yoğun bir temponuz vardı. Sağ olun, bizi kırmadınız, geldiniz.
Estağfurullah.
Burada özellikle çocuklara önemli mesajlar verdiniz. Eğitimle ilgili önemli mesajlar verdiniz. Çok teşekkür ederim. Başarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bu fırsatı bize verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Benim de ilk canlı yayın tecrübem oldu.
Harikaydı.
Ee, sizi, unut, sizi unutmayacağım.
Biraz spot ışıkları şey olabilir. <laughs>
Bayağı terledim.
Spot ışıkları biraz daha iyi çıkmanız için bizde çok güçlü spot ışıkları var. Ondan da olabilir. Çok teşekkür ederiz. Özellikle son dönemde sizin gelmenizle beraber bu kültür, spor alanlarında müthiş bir zıplama oldu. Birçok etkinlik ve şeyde sizi görüyoruz. Öğretmenlere, öğrencilere destek veriyorsunuz. Ee, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gelecek dönem daha iyi umarım geçer. Çünkü pandemi bitirdik.
İnşallah.
Biraz şeyden sonra daha iyi olacak inşallah.
Çok daha iyi olacak. Emin olun. Biz daha fazla koşacağız. Daha fazla çalışacağız. Her şey yavrularımız için.
Size ve ekibinize teşekkür ediyoruz. Ee,